Sevgili seyirciler, önemli bir veri. Ekim ayı enflasyonu beklentilerin altında bir artış gösterdi. Türkiye İstatistik Kurumu yüzde üç virgül kırk üç olarak açıkladı enflasyon oranını. Bu oranla birlikte memur ve emeklinin Ocak ayında alacağı enflasyon farkı da yavaş yavaş netleşmeye başladı. Ayrıca yeni yılda trafik cezalarına, cep telefonu kayıt harcına, motorlu taşıtlar vergisine, ehliyet ve pasaport harçlarına uygulanacak artış oranı da netleşti. Detaylar haberimizde.
Aylık enflasyonun ana eğiliminde yavaş yavaş biz bu gerilemeyi de görmeye başladık.
onuncu ayda enflasyon beklentilerin altında artarak yüzde üç virgül kırk üç oldu. Yıllık enflasyonsa sıfır virgül on yedi puanlık düşüşle yüzde altmış bir virgül otuz altı olarak gerçekleşti. Ekim ayı zam şampiyonuysa yüzde yirmi iki virgül dörtlük artışla çocuk giyim ürünleri oldu. Ekim ayı enflasyonuyla birlikte dört aylık tüfe oranı da netleşmiş oldu. yüzde yirmi dokuz virgül kırk. Yani bu şu anlama geliyor. Ocak ayında S S K ve Bağkur emeklisi en az yüzde yirmi dokuz virgül kırk zam alacak. Örneğin bugün on bin lira maaşı olan bir S S K emeklisi Ocak ayında en az on iki bin dokuz yüz kırk lira maaş alacak. En az diyoruz çünkü bu orana bir de Kasım ve Aralık ayı enflasyonu eklenecek. Memur ve memur emeklisi içinse yüzde kırk virgül otuz dokuzluk zam cepte. Sadece bu oranı baz aldığımızda bile en düşük memurun maaşı Ocak ayında en az otuz bin dokuz yüz on lira, en düşük memur emeklisinin maaşı ise en az on üç bin sekiz yüz altmış beş lira olacak. Yine en az diyoruz çünkü bu orana bir de Kasım ve Aralık ayı enflasyonu eklenecek. Ekim ayı enflasyon rakamlarıyla birlikte iki bin yirmi dört yılında uygulanacak yeniden değerleme oranı da netleşti. yüzde elli sekiz virgül kırk altı. Hız sınırını aşmak, kırmızı ışıkta geçmek, emniyet kemeri takmamak ve direksiyon başındayken cep telefonuyla konuşmak. Tüm bu ihlallerin bedeli yeni yılda daha pahalı olacak. bin beş yüz altı lira. Yeni yılda araç muayene ücreti otomobil için bin sekiz yüz yirmi bir lira olacak. B sınıfı ehliyet harcı üç bin dokuz yüz kırk beş liraya, on yıllık pasaport harcı yedi bin sekiz yüz seksen üç liraya yükselecek. Yurt dışından getirilen cep telefonlarının I M E I kayıt ücreti ise otuz bir bin altı yüz doksan iki lira olacak.